Merhaba, ben Fulya Canşen. Dünyanın gözü kulağı epeydir Almanya'nın Mainz kentinde korona aşısını bulan şirketlerden biri olan BionTech'ti. Aşının yüzde doksan etkili olduğunu açıkladığından bu yana şirketin kurucu ortaklarından Uğur Şahin ve Özlem Türeci sadece Türk ve Alman değil, bütün dünya medyasının ön sayfalarında yer alıyor. Türeci'den çok Uğur Şahin'i konuşuyoruz gibi geliyor bana. Bir işçi çocuğunun milyonere dönüşme hikayesi bulunan aşıdan daha çok ilgilendiriyor sanki kamuoyunu. Doktor Özlem Türeci ise belki sessiz kalmasından olacak, bütün dünyada yaygın olan anlayışla eşini destekleyen kadın olarak çıkıyor sahneye. İstisnai durumlar var elbette, en azından Alman medyası çok dikkatli. Oysa Türeci de en az eşi kadar başarılı, hatta şirketin beyni olduğu bile söyleniyor. Böyle olmasa dahi başarının en az yarısı bu bilim kadınına ait. Eşi gibi biyoteknolojik kanser tedavisinde uzman olan Özlem Türeci, son yıllarda tıp camiasının da odağındaydı. Çiftin iki bin bir yılında kurdukları ilk şirket olan Ganimet'in yöneticiliğini de Türeci üstlenmişti. Çalışmalarının merkezine tıbbi araştırmayla uygulama arasına köprü kurmayı, kurmayı ko-, koyan Türeci, kendisiyle daha önce yapılan bir söyleşide misyonunu araştırmacının fikri hasta yatağına ulaşmalı cümlesiyle anlatmıştı. Türeci, bilimsel araştırmaları ve şirket yönetiminin yanı sıra Alman Eğitim Bakanlığı'nın bir araştırma grubunun başı ve Avrupa'nın en büyük kanser bağışıklık terapisi derneği olan S I M T'in de başkanı. Özlem Türeci ve Uğur Şahin'i tanıyanlar ikisinin birbirini mükemmel bir biçimde tamamladığını anlatıyorlar. Şahin araştırmada, Türeci ise araştırma sonuçlarının uygulanması alanında güçlü. Türeci başarısını zekasına, Şahin cesaretine borçlu. Türeci oya gibi işlediği sunumlarıyla tıp camiasını, Şahin ise heyecanı ile medya karşısına çıkmayı tercih ediyor. Belki de bu tercihleri Türeci'yi kocasının arkasındaymış gibi gösteriyor. Ha bir de tabii Türeci hala profesör titrini almış değil. Bu da onu bir basamak aşağıdaymış gibi gösterebilir. Ancak küçük bir araştırmayla kendisinin zamansızlıktan olsa gerek defalarca profesör olma bürokrasisinden imtina ettiğini öğrenmek mümkün. Bu araştırmayı Google üzerinden yapmak sizi yanıltabilir. Zira Google Özlem Türeci'yi önce Uğur Şahin'in eşi olarak tanımlıyor. Tabii bir de Türeci'nin bir cerrahın kızı olması da kulağa pek egzotik gelmiyor. Ford işçisinin oğlu olarak dünyayı kurtarmaya soyunmak ve Almanya'nın en zengin yüz kişisinin arasına girmek dramaturji açısından daha cazip.
Hayat hikayesine bakınca bu iki bilim insanı için biri olmadan diğeri olmazdı demek yanlış olmaz. İkisi de idealleri peşinde koşan ve kendini bilime adamış iki doktor. Anladığım kadarıyla dertleri milyoner olmak değil, milyonları kurtarmak. Bana onların hayat hikayesi kadar kamuoyuna nasıl tanıtıldıkları ve kimler tarafından sahiplendikleri de ilginç geliyor. Düne kadar sadece bilim insanı olan Şahin ve Türeci artık en iyi Müslüman, en iyi Türk, en iyi göçmen oldular. Türkler Türk, Almanlar Alman oldukları, kadınlar en az biri kadın olduğu, solcular sağcılara karşı sağlam bir argümana sahip oldukları için gurur duydular. Sayelerinde siyasi İslam'a rakip bir kavram türedi sosyal medyada. O da tıbbi İslam. Müslümanlar Paris ve Viyana'da kirlenen vicdanlarını Uğur Şahin ve Özlem Türeci'nin başarısıyla akladılar. Ha, bir de neyi gösteriyor bu biliyor musunuz? Egemen Batı'nın ayrımcı baskısını. Peki bu iki bilim insanının anne ve babaları Türkiye'de kalsaydı ne olacaktı? Eminim ikisi de ya yine Almanya'nın yolunu tutmuş ya da kanun hükmünde kararnameyle ihraç edilmiş olacaklardı. Tekrar görüşene kadar esen kalın.